Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, şu yeni dönemde viral olan bir video çekeceğim. Ee, e, bildiğiniz gibi bir tane profil fotoğrafı var. Instagram'a koyduğunuz zaman ee, şey hesabınız direkt olarak Instagram tarafından banlanıyor. Ee, ve ben bunun e, gerçek olup olmadığını denemek istiyorum. Ee, onun için e, sahte bir tane e, şey açtım. Profil fotoğrafı açtım. Şu an e, hemen onun şeyini değiştirelim. Bir tane fotoğraf yükleyeceğiz. Hemen şunu şöyle.
Hazırlayayım.
Evet. Evet, şu anda bunu yaptık.
Sence bana dalgalı saç yakışır mı?
Hesabı yeniliyoruz.
Öğrenmenin tek yolu var.
Şöyle tekrar yeniliyoruz.
Hadi bakalım. Aman tanrım. Ay takıldı saçım.
Evet, şu anda hesap banlanmadı.
Ay fena oldu. Bu şeyin nesi var ya? Ee, pardon.
Bakın hala olmadı.
Hiç bilmiyorum. Belki başka bir yöntem deneyebilirim.
Neden olmadı acaba?
Şöyle toplayayım ve topuz yapayım.
Mevcut fotoğrafı kaldır diyorum. Ee,
Bak da çok zor.
aynı fotoğrafı tekrar
Aman tanrım.
koyacağım. Şöyle.
Kafamdaki ne öyle?
Evet, tekrar koydum.
Kuş yuvası sadece.
Şu tekrar şöyle.
Yapabilecek mi? Belki
Tekrar sayfa yeniliyorum. Hala banlanmadı. Neden neden olduğu hakkında bir fikrim yok.
saçımı düğümlemedim değil mi? Nasıl oldu ya? Ay!
Yeni yeniden açacağım aynı sayfayı.
Hey! Pedikürümüzü yapamayacak mıyız? Al sana. Benim suçum değil.
Instagram nerede ya?
İşte tersine çevirebilirim. Saçından biraz al ve parmak ayıracını aralarına dağıt. Bunu örgü yapma aleti olarak kullanabilirsin.
Hı hı.
Elle yapmaktan çok daha kolay.
Evet ama neden olmadığını anlamadım.
Dışarıdan başlayıp içeri doğru git. Devam et. Tutamın aşağısına doğru in. Bir tane daha. Şimdi de bağlayalım.
Evet, hesabımız banlanmadı.
İyice sıkı olsun. Yani şöyle bükülelim.
Evet arkadaşlar, şu anda tekrar aynısını yaptım.
Tuttur. Başka bir bölümüne geç. Aynı şekilde tuttur.
Dedik gönderim toplu kurallarına aykırı dedi.
Bir dakika beklesin.
Şunu yeniliyorum.
Çıkarmaya başla.
Evet, hesabın kapatıldı diyor. Ben robot değilim. Şimdi daha V T P şey yapayım.
Oo, müthiş görünüyor.
Doğrula diyorum.
Değil mi?
Bugün hesap kapatıldı.
Verdin. Dur, Instagram için bir resmini çekeyim.
Evet, görüyorsunuz hesabımız kapatıldı.
İşte oldu. İyi bir bazla başlayalım.
Çok değişik e, bir hikayesi var. E, onu ben anlatmak istemem. Yani yani kısaca özet, yani ultra özetleyecek olursak e, şey, bir tane adam e, bu profili, az önceki profili kullanarak e, küçük çocuklara mesaj atıyor. Bir oyun, e, Mavi Balina gibi bir oyun varmış. Onunla onunla e, şey yapıyor.
Dudakları renklendirmek şart.
Hmm, onun gibi bir oyun var. E, psikolojik olarak insanları rahatsız ediyor. Ve en sonunda yani o sana intihar et demese de sen kesinlikle intihar etmiş olabilirsin. E, böyle oyunlarda da artık kanmamaya çalışalım lütfen. E, izlediğiniz için teşekkürler. Hemen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.